This is the future. Evolution.
Temiz. Eline sağlık kardeşim. Beni.
تحالف تحالف.
This is the future.
<laughs>
Geç atlamadıysak gelen göremedim orayı.
Bin yapacağım dur. <laughs>
Ya bana neden böyle çıldıracağım ya. Vallahi.
Çıldıracağım. Benim sesim açık değil Discord'da.
Baban 3 kata çık. Bug'ın oraya koş. Orada birini bayılttım.
Tamam kanka gidiyorum. Ağzını burnunu kıracağım onun. Baktan mı giriyor ha? Baktan mı giriyor? Ne oldu?
تحالف.
داعت الله تحالف، داعت الله تعوفني.
تحالف تحالف.
<laughs> Yallah lobi.
Ne?
Yallah lobi.
والله سنة.
Haydi bakalım. Modumuzu yapabiliriz artık.
Oğlum tek attım lan çocuğa. Laps dedi.
Aa
Amele sümüğü gibi yapıştırdım.
vur o zaman vur. Bende de 3 kask buldum var. Güzel bir çıkmış galiba ya. Aleykümselam Özgürcüğüm. Hoş geldin kardeşim.
Paraşütü açalım da sürüne sürüne gideriz. Havada aç paraşütü inme.
Sağımızdan araba geliyor gibi gördüm lan. Şu boost'u da basayım. Eyüp hoş geldin dostum.
Tamam. Daş lan o daş. Ha kanka. Kesin biraz veriyor. Bu neymiş lan? Motor. Yatmış gel. Adam motoru devirmiş kanka oraya.
Bas gazı delikanlı.
Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar?
Solda araba var lan.
Nerede lan?
Arkamızda araba var ya oğlum. Lan arkamızda arkamızda. Görmüyor musun? Motoru aldın da onu görmedin mi?
Hayır. Renderlı değildi.
Dur bak motordan diamond alıyorum. Nerede? Hop. Allah'ıma diamond aldım.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
<laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. Vallahi şaka yapmıştım. Gerçek oldu. Bir tık hakka girmiş <laughs> oldu.
Bir kişi bir kişi. Arkadaşlar önümüzde.
Temiz. Eline sağlık kardeşim.
Eline sağlık.
Adamı. <laughs> Lan lan lan.
Lan.
Yukarı.
Marked a location.
Şu köşedeydi.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Yazan damar. Benimki de atan kan. <laughs> Çok pis espriydi.
Var mı siz?
Var. 3 kişi herhalde.
Yokum, dikkat et.
Tamam.
Neredeler?
Sağ sol iki taraf. Bomba atacak.
Bir şey deneyeceğim.
Sen mi çektin onu?
Aynen.
Yandı atan damar. Şey, yazan damar.
Sağ köşe bir üstüm var, dikkat et. Sen mi attın bombayı?
Ben attım molotofu. Kanka solda. O da öldü.
Eline sağlık. 3 yedi benden biri. Güzel bir açıya geçmem lazım ya. Kırmızı da çok hepsinden bayağı kırmızı dolu.
Duracak zamanı buldu. Loot attı orada bir anda ya. Dışarıda da var, içeride de var.
Açı bulmaya çalışıyorum. Buldum.
Göstermiyorlar. Lan bizi tanıdıkmış lan. Yaprağım. Şey, affedersiniz.
Bunlar tutuyor mu? Anlamadım.
Zıplıyor kanka, tanıdık. Ama savaşsınlar.
Vurur. Kapıyı kırdım.
Gitti.
Bana göstermiyorlar.
Bana da göstermiyor kanka.
Şurada fazla mı? Toplansınlar diye de.
Şurada biri.
Watch out!
Yukarıda biri. Alt tarafta biri. Şurada.
Watch out!
Hadi bir gösterin oğlum artık.
Alt kapıyı da kırsana bir.
Onu açayım. Bir tane yedi lan kraktan.
Aynen. Üstte var.
Bir daha sendeyiz. Hazır.
Ya ciddi misin ya?
Göstermek istiyorsun bunu galiba göstermeyeceksin.
Yukarıda bir şey yapıyor adam duvara. Alta indi.
Ben bir tık yaklaşıyorum, çıkaracağım sana, bomba alacağım.
Bana çıkmaz onlar. Bekle, hepsi yukarıda.
Evden dışarı çıkaracağım. Yukarıda nerede bomba atacağım söyle.
Yukarıda şu o tam kapıyı atarsam düşer biri.
Watch out!
Alt katta da var şurada.
Watch out!
Pencereden bakıyor. İp. Onu ben bir alayım. Tamam, eline sağlık kardeşim. Üst katta, şu köşede.
Watch out!
Dışarıdan gelecek, alt kattan dışarı gelecek. Şu köşede.
Marked a location.
Sola çıktı. Dikkat. Alırsın bebeğim, hadi.
Rushlayayım mı, öldüreyim mi?
Dur. Ay ben geliyorum, bekle. Bekle reis, geliyorum. Çekil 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 çekil. Açın kapıyı.
Ay. Telim terledi. Atladı aşağı, bu tarafa bak. Yo, rushlamadı. Alt katta. Oo, hepsi aşağı indi. Dikkat et. Çıkmadılar dışarı.
Kanka sola dikkat et.
Smoke atabilirsin bana.
Pikachu ne yapıyorsun Pikachu?
Buna baygın bir daha bak. Ben sana sürünüyorum.
Gel gel.
Helalsin.
Ben bunu bir yerden hatırlıyorum ama şimdi öleceğiz, iyi izleyin. AVM geliyor.
Bazen telefonum donuyor.
3.
Yok burada vuracak açı yok canım artık. Nereden çıkacak adam? Dört tarafımız bina.
Bilmiyorum bir yerde. Kar var bunda. Ha sende vardı. Bir saniye kalmıştı mı? Ben niye lazer almadım? Sana bir söylesene koçum. Sol aşağıda bir yerde olabilir.
Bayıldı bir. Body yedi. Oğlum adam ne kadar ince bakıyor lan.
Nerede lan?
Bayıldı. Şurada.
Marked a location.
Benimle oynama.
Ben buraya bakıyorum boş.
Arkadaşı yok onun ya. Cayır cayır yakacağım.
Benzin bidonu cidden patlayacak zamanım buldu. <laughs> Molotof'tan yandı yandı, ben yukarı çıktım, patladı benzin bidonu.
Dur. Ha, döndüremedim.
Önümüzde araba sabit mi? Arka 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 arka.
Bizi üstüne çağırıyordu. Bunların arkadaşı galiba.
Anam bir araba durmuş orada ama dikkat et. Bomba atıyorum, savun. Koru. Kankam kusura bakmayın ya. Video çekerken eyvallah da yayındayken olmuyor. Özür dilerim.
Hadi devam.
Aha okul. Çatıda yatmış. 1-7. Çok giriş.
Watch out!
Soldan aşağı atladı. Vuramadım lan.
Bir ağaç var önümde. Her şeyi berbat ediyor. Arabaya binmeye çalışıyor.
İndi.
Arabaya biniyorlar.
Bir vurdum.
Oğlum kafasına giden mermi nasıl olmuyor ya? İnanılmaz. Moruk.
Temiz. Değil değil değil. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Deli.
Ben temiz zannettim.
<laughs> Değil dedim.
Sen temiz demedin mi ya?
Değil dedim sonra ya. Temiz dedim sonra değil dedim.
Ha. Değili duymadım. Seveyim bir drop bulalım ya. Ha şu arkada var, şunu
Vay, gördüm gördüm.
Marked a location.
inelim.
Atla yavrum atla.
Allah Allah.
Kanka. <laughs>
Güzel güzel. Yani adam olana çok bile.
Bu da iyi.
Araba kaç abi?
Solumda biri. Evin içi düştü. Solumda var aynen.
Watch out!
Lan
Ay son mermi vurdum. M249 var. Gitti gitti gitti. Okul okul kuzen, okul büyük bir ihtimal.
güzel. Hepsi koşacak bize. Doğru.
Ananın nikahı, ananın nikahı, düşme düşme düşme. Eline sağlık lan.
Koşuyorlar o arabaya. Arabanın tekerini al çıkamazsın. Arabanın tekerini al çabuk çabuk çabuk.
Direkt adamın kafasına alsam.
Bak aldım.
Direkt bir de kendini aldım.
Ön tekeri aldım. Bir alan öldü galiba yanlış görmediysem. Yok 2 7.
Şuradaki düştü.
Marked a location.
Kulübe arkasıydı. O çocuk arabayla kaçtı mı?
Yok durdu orada bir yerde galiba. Aynen bak durdu.
Arabayı patlattı.
Aracı patlattı.
Hı. Önümüzdekini bir alsak ya kulübe.
Şimdi seni
Kulübe arkasını. 4 bombam var. O kulübeyi çok güzel darlarım ben buradan.
sola dikkat et. Sol bakıyor. Yattığı yere sol bakmıyor. Rahat oyna. Düştü biri.
Tamam, bura temiz. Onu al.
Sol body yedi bir tane. Bazısı var. Can basması lazım. Bir kişi daha var bu arada. O tek kişi dikkat et. Bilerek yaklaşmıyorum.
Ciddi misin?
Yaklaşınca çim renderlanıyor. Çim renderlanmadan daha kolay.
Bir kişi daha var derken
Bir kişi miymiş? Pardon lan ben yanlış.
31 kill.